Herkese merhaba, ben otohaber Test Editörü Koray Kodal. Bugün yanımda farklı bir otomobil var yine. Yeni Hyundai i yirmi ile birlikteyiz. Üçüncü nesliyle yollarda olan Hyundai i yirmi artık daha iddialı. Hatta sınıf liderliği zaten satış olarak hep iddiası vardı ama tercih edilmek adına da artık sınıfın en çok tercih edilen otomobillerden biri olma iddiasına sahip. Bunun için de elinde çok güçlü yenilikler var. Öncelikle tasarım değişmiş. Ee, bir önceki nesli hiç aratmayan, hiç benzemeyen, hatta logoları söktüğünüzde acaba bunun hangi marka ya da hangi model olduğunu e, sorsak çoğu insan bilemeyebilir. Çünkü yeni bir tasarım dili, yeni bir tasarım anlayışı bence Hyundai i yirmide kullanılmış. Özellikle bu e, karoseri üzerindeki kat izleriyle hem ışık kırılmaları yakalanmış ve otomobil duruyorken de hareketli bir görüntü elde edilmiş. E, öncelikle ilk dikkatimi çeken ise iri ön panjur oluyor. Yani neredeyse tamponu yok sayacak bir panjur tasarımı kullanılmış. Oldukça iri girişleri, hava girişleri de olan, e, kocaman da bir Hyundai logosu olan bir ön panjur tercih edilmiş. Bu logonun tabii bu kadar büyük olması ve yassı olmasında tabii bir anlamı var. E, yeni i yirmiden bahsederken güvenlik donanımlarından da bahsetmek gerekiyor. Çarpışma önleme sistemi, e, şerit takip sistemi ve şerit e, ihlal uyarısı, e, şehir, şehir içerisinde bisiklet ve yaya algılama özelliği olan bir e, fren çarpışma önleme sistemi var. E, aynı zamanda da otomobilin e, direksiyona da müdahale eden, şeritler arasında kalması sağlayan da bir e, sistem var, güvenlik sistemi var. Bunun için e, tabii ki hem ön panjurdaki radar hem de ön camdaki o kamera sistemleri kullanılıyor. Hyundai i yirminin aslında B segmentinde yer almasına rağmen kompakt sınıftan da kendine müşterileri çekebilecek özellikleri olduğunu en azından bu güvenlik donanımlarında da söyleyebiliriz. E, konfor anlamında da e, otomobilin içerisine geçtiğimizde yeni multimedya ekranlarını ve e, gösterge grubunu, dijital gösterge grubunu gördüğümüzde artık e, ne demek istediğimiz daha net bir şekilde anlaşılacak. Yani e, kompakt sınıftan da müşterileri tatmin edecek donanımlara sahip yeni i yirmi. E, otomobilin size yanını çevirmeden önce bir motor kaputunu açayım. Motor seçenekleri hakkında bir e, size bilgi vereyim. Evet, Hyundai i yirminin motor kaputunu kaldırdığımızda bir nokta dört litrelik benzinli atmosferik motoru görüyoruz. Bu i yirminin giriş seviyesini oluşturan bir motor. E, Daha sonra farklı motor seçeneği olarak da bir nokta sıfır litre turbo benzinli motor alınabiliyor. Bir de o motorun hibrit versiyonu var. kırk sekiz voltluk bir, e, hibrit sistemi, elektrikli motora sahip olan bir versiyonu var. Onlar, e, üst fiyat seviyesini oluşturuyor. E, test aracımız bir dört yüz beygir yüz otuz dört Newton metrelik torka sahip olan benzinli atmosferik motor. Bu motorla birlikte altı ileri vitesli manuel şanzıman ya da otomatik şanzıman alınabiliyor. Test aracımızda otomatik şanzımana sahip olan seçenekti. E, sıfır yüz on iki nokta dokuz saniye olarak belirtiliyor. Ortalama tüketim ise altı nokta bir litre olarak belirtiliyor. Biz bu otomobilin daha önce Otohaber dergisinde test sayfalarındaki ölçümlerimizde yedi nokta beş litrelik bir test ölçümü olduğunu, e, kaydetmiştik ve yazmıştık. E, benzinli bir motor ve otomatik şanzıman atmosferik motora göre, e, makul, kabul edilebilir olarak söyleyebiliriz bu ortalama tüketimi. Şimdi otomobilin sizin için yanını çevireyim, yanına bakalım, arkasına bakalım. Sonra da yola çıkıp bu motorun bize nasıl bir tecrübe yaşatacağını birlikte görelim. Evet, Hyundai i yirminin yanına geçtiğimizde şunu fark ediyoruz. Farların aslında ne kadar uzun tasarlandığını, otomobilin yanında da, e, farlar net bir şekilde gözüküyor ki artık yeni nesille birlikte bu L şeklinde, hatta biraz da Z şeklinde gibi, e, ışık imzası kullanılmış. Ön, e, hem farlarda kullanılmış hem de otomobilin arkasında stoplarda da o L E D ışık imzası kullanılmış. Arkasına geçince ona bakacağız. on yedi inçlik jantların otomobile yakıştığını söyleyebilirim. Jump, Style ve Elite ana donanımlarına sahip otomobilde. E, Style ve Elite'de de Plus donanımları var. E, Style Plus'tan itibaren on yedi inçlik jantlar otomobilde sunulmaya başlanıyor. E, otomobilin yanında aslında boyutlarını birazcık daha net bir şekilde görebiliyoruz. dört bin kırk milimetrelik uzunluğa sahip. Bu da selefine göre yaklaşık elli beş milimetre daha uzun olduğu anlamına geliyor. Dingil mesafesindeki artış, artış ise yaklaşık on milimetre kadar, iki bin beş yüz seksen milimetrelik bir dingil mesafesi var yeni nesilde. E, yanında tabii yeni tasarımla birlikte o bahsettiğim kat izlerini sıklıkla görüyoruz ama enteresan detaylar da var. Stoplar gene farlarda olduğu gibi otomobilin yanına kadar uzanıyor ve burada i yirmi detayını, yazısını görüyoruz. Ve aynı zamanda da bu stopun içerisinde gizlenen, e, depo kapağını görüyoruz. Bu da şık bir detay. E, en azından tasarımda sırıtmaması anlamında güzel bir düşünülmüş detay olduğunu söyleyebilirim. Arkasına geçtiğimizde de artık, e, önde bahsettiğimiz farlardaki o Z, hatta farda biraz L gibi, stopta da Z şeklinde yanan L E D gün, e, L E D, e, aydınlatmaların, e, ışık imzasını burada da görüyoruz. İki stop arasında böyle bir, e, stop malzemesinden, mika malzemeden bir parça görüyoruz. Sanki bu yanıyormuş gibi bir izlenim uyandırıyor ama içerisinde reflektör var, parlıyor ve, e, güzel bir bütünlük oluşturduğunu söyleyebilirim. E, bu stoplara kadar da siyah renkli, e, zaten camın altında da bir siyah renkli parça kullanarak bütünlük tamamlanmış. Evet, bagaj kapağını, e, buradaki yuvaya parmağımızı sokarak açabiliyoruz. E, kilidini açmak için ise anahtar üzerindeki, e, hold düğmesine basılı tuttuğumuzda kilidi de açılmış oluyor.
Burada hemen bagajı kaldırmadan geri görüş kamerasını da göstereyim yerini. Gayet şık bir şekilde gizlenmiş. Yani kirlenebilir tabii ama yine de güzel bir şekilde gizlenmiş. Ee, bagaj kapağı arkasında üç yüz elli iki litrelik bir hacim bizi karşılıyor. Bir önceki nesle göre yaklaşık elli bir litre daha fazlasını sunuyor yeni nesilde. E, zemin çift kademeli olarak kullanılabiliyor. Burada sert bir e, panzidot malzemesi kullanılmış. Bu sayede yani yükseltilerek en azından ağır yükleri daha net bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Ya da bu zemini aşağıya alarak da daha derin bir bagaj elde edebiliyorsunuz. Bir başka hoşuma giden detay ise bu e, şapkalın, panzidotun kullanım seçeneği arttırılmış. Yani onu biz katladığımızda nereye koyacağımızı çıkarttığımızda e, genelde sorun yaşarız ama Hyundai bunu çok basit bir şekilde çözmüş. Panzidotu birazcık öne doğru çektiğimizde bir başka kanala giriyor ve ittirdiğimizde de hemen koltukların arkasına şu kanala girdi, yerleşiyor. Böylelikle elinizin altından kalkmış oluyor. E, dikey yüksek yüklemelerde de bu sayede rahat bir şekilde, e, sorunsuz bir şekilde yükleme yapmak mümkün oluyor. Bagaj kapağını kapattığımızda dikkatimizi de tabii bu köpek balığı şeklindeki anten çekiyor. E, üst donanım paketinde bu anteni görüyoruz ve aynı zamanda bu krom çerçeveleri de gene üst donanım paketinde görüyoruz. Şimdi otomobilin arka koltuklarına bir geçelim, oradaki yaşam alanına bakalım. Hyundai i yirminin arka koltuklarındaki yaşam alanına birlikte bakalım. E, diz, ben uzun boylu bir yolcuyum. Diz mesafesi konusunda bir sıkıntı yaşamadım. Baş mesafesi tam limitte, değmiyorum ama evet saçlarım birazcık değiyor. Belki çukurlarda yolda ilerlerken hafif zıplamalarda temas olabilir ama gayet yeterli, uzun boylu bir yolcu da arka koltuklara sığabiliyor. Sonuçta B segmenti bir otomobilin arkasındayız. Ama dediğim gibi diz mesafesi gayet başarılı. Bana sorarsanız cömert bile diyebiliriz bu konuda. Ee, baş mesafesiyle ilgili de burada tabii bir e, tümseyi görüyoruz. Bu da açılabilir sunroof'un, e, cam tavanın bir parçası olduğu için burada tabii bir alanı kısıtlıyor. E, sunroofsuz versiyonda daha fazla bir baş mesafesi elde edilecektir. Arkada karartılmış camları görüyoruz. Bu en üst donanım seviyesinde standart olarak geliyor. Hem arka yan camlar hem de arkadaki bagaj kapağı camı karartılmış olarak geliyor. E, otomobilin arkasında aslında konfor ekipmanı konusunda çok fazla bir şey yok. Kol dayama ya da işte ön e, sürücünün arkasında da bir eşya alanı cebi yok. Sadece yolcu tarafında var. Burada da küçük bir eşya alanı var. Oraya cep telefonu sığar mı bakalım.
Evet, bir cep telefonu sığabiliyor. E, aynı zamanda altında da bir U S B girişi var. Bu karanlıkta aydınlatmalı bir U S B girişi. Hem, e, çok aramıyorsunuz yerini, rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Arkası sade, çok gözü yormuyor. Kapı içlerinde bir, e, küçük şişe, yarım litrelik bir pet şişe sığabilecek bir alan oluşturulmuş. Önde o ızgaralardaki tırtıklı yapı kapı içlerinde burada da gözüküyor. Dikkatimizi çeken ise burada da Bose logosu. Ön taraflarda da bunu görüyorduk. Standart olarak en üst donanım paketi altı hoparlörle geliyor ama en üst donanım seviyesi olan Elite'in Plus'ını alırsanız, Elite Plus'ı alırsanız Bose ses sistemi de geliyor. Burada sekiz hoparlör geliyor. İçerisinde subwoofer ve merkezi bir hoparlör de var. Ee, bu ses sisteminin nasıl olduğunu ön tarafa geçtiğimizde birlikte bakacağız. Dediğim gibi buradaki yaşam alanına ilgili bir problem yok. E, kalite ya da bir lüks algısı arka tarafta, e, çok işlenmemiş. Şimdi ön tarafta durum nedir ona bakalım birlikte. Evet, i yirminin ön koltuklarına geçtik. E, şimdi ekranım çalışıyor ama göster grubu da çalışsın diye anahtarımızı yuvasına takalım. Sustalı bir anahtar. E, hani anahtarsız giriş ya da çalıştırma sistemi yok. Ama üzerinde işte bagaj açma, işte kilitleri açma düğmesi olan, böyle kalite algısı olan bir ağır bir anahtarımız var. E, hiçbir frene ya da gaza basmadan çalışıyordu. Evet. Araba bu şekilde rahat bir şekilde çalışıyor. Şimdi sadece ışıkları yakayım ben. Hem göster grubu gelsin. E, test aracımız en üst donanım paketi Elite Plus olarak geçiyor. E, açılabilir cam tavanımız var. Bunun perdesi manuel olarak da açılıp kapatılabiliyor. E, ya da cam tavanı açtığınızda perde de açılabiliyor. Ama kapatırken kendinizin kapatması gerekiyor. Ee, bir ayarlanabilir bir kol dayamamız var burada. Şimdi en geride bu. Biraz ileriye alabiliyoruz. Bunun ayarlanabilme sebebi ise buraya bir bardak ya da termos koyduğunuzda değmemesi için, e, geride böyle bir pozisyonu var. İçerisinde de küçük bir eşya gözü var. Yani buraya böyle bir şişe sığabiliyor mesela, bir dezenfektan. Geleneksel tipte mekanik bir el frenimiz var. E, kimisi, e, bunu daha güvenli ve daha kendini iyi hissettiriyor. Böyle mekanik olması el frenin otomobilde. E, burada tabii el freni eğer olmasaydı mekanik daha fazla bir eşya alanı tabii ki oluşturulabilirdi. Ben vites topuzu tasarımını çok beğendim. E, bu artık daha modern olduğu anlamına geliyor iç tasarımdaki dilin. E, böyle bir uçak kokpitinde gibi hissettiren, şurada bir mandalı olan, e, güzel bir vites topuzu var. Elle uyumlu. E, o manuel olarak kullanmak istediğimizde altı ileri vitesli otomatik şanzıman aslında test aracımızdaki ama manuel olarak da yönetmek mümkün. Direksiyon arkasında bir vites kulakçığı yok ama, e, sürücü kendisine doğru çektiğinde D pozisyonda yukarı doğru vites arttırıp aşağı doğru düşürebiliyor. O da pratik bir şekilde kullanılabiliyor. Yolda beraber bakacağız.
Şimdi burada bir e, dijital klima kumandasını görüyoruz. Yani şimdi on nokta yirmi beş inçlik bir multimedya ekranı var. Dijital gösterge grubu da aynı boyutta ama hani e, bu gösterge şey, bu multimedya ekranı içerisine gömülmemiş her şey. İşte klima kumandasını rahat bir şekilde burada bir arada görüyoruz. E, otomatik fonksiyonu var ama çift bölgeli değil, sadece tek bölgeli, dijital bir şekilde kullanılabilen güzel bir kumanda var. Hemen üzerinde de e, dediğim gibi on nokta yirmi beş inçlik multimedya ekranını görüyoruz. Burada hem navigasyon haritayı görebiliyoruz hem de e, multimedya özelliklerinde mesela enteresan şeyler var i yirmide. Doğa sesleri diye bir şey var mesela. Canlı orman sesi. Bu arada Bose'yi de denemiş oluyoruz bu sayede. Biliyorsunuz e, premium bir e, müzik aksesuarları yapan, hoparlör sistemi e, yapan bir marka Bose. Onu da i yirmide görmek tabii kalite algısında biraz arttırmış. Sıcak şömine seçeneğimiz de var. Ona da bakalım. Böyle çıtır çıtır ateş yanma sesini duyuyoruz. Bunlar enteresan e, donanımlar, oyuncaklar aslında. Gösterge grubunda çünkü kişiselleştirmeyi sunabiliyor. Burada böyle enteresan sesler sunabiliyor. Rahat kullanılabilen, tablet hassasiyetinde çalışabilen bir multimedya sistemi var. Onun hemen altında havalandırma ızgaralarını görüyoruz ki bu kapı içlerine doğru devam eden bu dilim dilim bir tasarımın parçası. Aynı şekilde hoparlörün olduğu yerde de o tasarım devam ettirilmiş. Yani havalandırma ızgaraları biraz tasarıma gizlenmiş gibi. Şimdi birçok yere değdikçe şunu hissediyorum. Yumuşak plastik malzeme galiba hiçbir yerde kullanılmamış. Yani kol dayama haricinde. E, artık bu sınıfta e, B segmentinin ülkemizdeki fiyatları da tabii birazcık yükseldi. Tüm dünyada da aslında e, B segmenti çok tercih edilen bir sınıf. Artık ailelerin kullanımı da, yani kompakt sınıf almaya gidip de fiyat konusunda e, çok yüksek bulanlar e, B segmentine yönelecekler. Ve bu durumda da B kompakt sınıf müşterisi B segmentinde de benzer donanımları ve kaliteyi bekleyecektir artık. E, i yirmide e, bu plastik kalitesi, yumuşak plastik kullanılmaması bir dezavantaj olmuş ama onun haricinde e, iç mekan genişliği ve kullanılan bu donanımlar, şu multimedya ekranı, sürüş güvenlik sistemleri ve dijital gösterge grubu da yani bu sınıfta çok rastlanabilen bir şey değil. Gene kompakt sınıf standartlarında bir şey. Yani e, evet, malzeme kalitesini onu pek tutturamamışlar e, kompakt sınıf müşterilerini yakalamayı ama en azından donanım olarak başarılı olduklarını söyleyebilirim. Artık yola çıkalım, e, motorumuzu çalıştıralım ve bakalım sürüş izlenimi bizde neler hissettirecek i yirminin.
Evet, Hyundai i yirmi ile yola çıkmaya hazırız. Şimdi e, sustalı bir anahtarımız var. E, anahtarsız giriş ve çalıştırma yok. Geleneksel tipte bir anahtarla çalıştırıyoruz. Motorumuz çalıştı. Artık bu geleneksel tipte gene bir el freni var. E, mekanik. Onu da indirdik ve artık yola çıkmaya hazırız. Otoparkımızdan çıkıyoruz. Şimdi şehir içerisinde başlayacak rotamız. Ondan sonra da otoyoldan devam edeceğiz. Sokak aralarında şöyle bir en azından i yirminin de e, hislerini görmüş olalım istedim. E, i yirminin yeni tasarımında tampon uzantısı birazcık dikkat gerektiriyor. Özellikle böyle bozuk zeminlerde, inişlerde ve hafif tırmanışlarda, otopark girişlerinde e, ufak ufak altını sürtme ihtimaliniz yüksek. E, ben bunu bu test sırasında pek çok kez e, yaşadım. O sürtmeler işte dediğim gibi burnu biraz uzun. E, o ihtimal düşünerek aslında çok daha yavaş hareket etmek, otomobilin çok yaylanmadan e, otoparktan giriş çıkışını yapmasını sağlamak lazım. E, i yirminin yeni tasarımının e, bir dezavantajında e, bu olduğunu görüyoruz böyle otopark alanlarında. E, şimdi e, ışıklara durduk. Bir start stop fonksiyonumuz yok. Şimdi onun dikkatimi çekti. E, genelde artık onu standart olarak koyuyorlardı ama bir nokta dört litrelik benzinli atmosferik motor şu an test arabamızdaki yüz beygir gücünde, yüz otuz dört Newton metrelikte maksimum torku var. altı ileri vitesli geleneksel tork konvertörlü bir otomatik şanzımanla birlikte geliyor. Aslında baz fiyat seviyesinde manuel şanzımanla da alınabiliyor ama test aracımızda otomatik şanzıman opsiyonu vardı. bir nokta dört motor dediğim gibi Hyundai i yirminin baz fiyatını oluşturmak üzere yer alıyor fiyat listesinde. Onun hemen bir üstünde de işte otomatik şanzıman seçeneği var. Daha sonra da diğer motor seçeneği olan bir sıfır turbo benzinli. O da yüz beygir gücünde. Bir de o aynı motorun mild hibrit, yarı hibrit denilen, işte mild hibrit diye de okuyabiliyoruz. Bir seçeneği daha var. Daha az yakıt tüketimi iddiasında teknolojiyi artık daha fazla yakalayan bir motor o. O motor alındığında bagaj içerisinde bataryalar, bir de elektrikli bir motor entegre edilmiş olarak geliyor. Aslında bir şarj dinamosu bu. Motorun ilk kalkış anında işte bu start stop şu anda aracımızda yok dedim ya, işte onda o görevi görüyor. Ee, ve elektrik enerjisi bir menzil sağlamasa da ihtiyaç duyulduğunda tırmanmalarda, ani hızlanmalarda motora destek olan bir elektrik motoru var. bir sıfır motorda test aracımız ama bir nokta dört litre olan.
Şimdi mahalle arasından hemen hızlıca çıktık. Artık bizim İstanbul'da E beş dediğimiz yoldayız. Buradan da Kuzey Marmara Otoyolu'na doğru gideceğiz. Ee, şu anda hızımız seksen. Burada zaten hız sınırımız da seksen. Ee, birazcık bu e, şehrin de tabii otomobillerin de gürültüsü. Yolun, yol aslında pürüzsüz ama yolun da bir gürültüsü hafif hafif duyuluyor seksen kilometre hızda. Test aracımız en üst donanım seviyesinde ee, ve akustik bir ön cam koruması var. Ee, bu birazcık daha ses yalıtımı anlamında e, daha iddialı olduğu anlamına geliyor. Yani şu anda rahatsız edici bir ses, e, içeride gürültü yok ama gene dışarının sesi e, kabin içerisinde duyuluyor. Birazcık i yirmi artık yeni neslinde daha sert bir otomobil oldu. Yani süspansiyon sistemi de sertleşti. Direksiyon da birazcık daha sert. E, bu birazcık daha tabii sportiflik de katıyor aslında bakarsanız ama konfordan da özellikle süspansiyon konusunda ödün verilmesine yol açtırmış. E, sınıfının çok daha konforlu modelleri var. E, sportiflik ve konfor dengesini kurmak tabii çok kolay değil. Yani rahatsız etmiyor çok fazla ama hani dikkat ederseniz e, ve özellikle bir konforlu sürüş beklentiniz varsa e, i yirmi e, konfor noktasında çok öne çıkmıyor. Bir de şunu fark ediyoruz. E, bu kadar yoğun trafiğin olduğu bir yerde az önce dediğim gibi sokak arasından da çıktık. E, aslında B segmenti e, küçük sınıf otomobiller, ikisi de aynı şey, e, şehir otomobilleri. Ve etrafınızı görmek, trafiğe hakim olmak, rahat manevra yapmak büyük önem arz ediyor. Ve i yirmi de bunu e, başaran modellerden bir tanesi. İkinci nesliyle de aslında gayet rahat bir şekilde görüş açısı sunuyordu. Tek pürüz e, artık tabii şimdi hatchback karoseriden bahsediyoruz. E, dediğim gibi boyutlar da B segmentinde biraz küçük. Arka görüş açıları çok e, cömert değil. E, evet, ihtiyacınız kadarı görüyorsunuz. E, bu yeterli ama hani aşırı aydınlık bir e, işte büyük bir arka cam yok. Dediğim gibi boyutlarla alakalı bu tabii biraz. B segmentinde o konuda aşırı cömert olan bir model zaten yok. i yirminin de dediğim gibi şehir içerisinde en büyük avantajı görüş açılarının sorunsuz olması. Çok kalın olmayan A sütunlarıyla hem çapraz görüş açısı sorunu yaşanmamış hem de e, konsol tasarımıyla da şimdi dik bir multimedya ekranı kullanarak ya da daha yukarıya kullanarak görüş açısı da kısıtlanabilirdi. A sütunu aşırı eğimli olan rakipleri var. E, çok küçük bir e, cam alanı kalıyor sürücünün görüş açısı anlamında. Şu anda şerit takip asistanımız da devreye girdi. Şeride fazla yaklaştığımızda hemen uyarısını veriyor. Dediğim gibi görüş açıları konusunda sorunsuz. Bir tek e, A sütunun ayna olması genellikle birazcık o alanı kısıtlar ama ince uzun bir ayna yapılarak gene oradan biraz e, Avantaj elde edilmiş. Çok fazla bir sorun yaşanmıyor sol çapraz görüş açısında. Dediğim gibi arka biraz kısıtlı ama gene bir sorun yok. E, hazır şerit takip asistanı devreye girmişken e, bu arada cruise kontrolümü de devreye alayım. Artık Kuzey Marmara Otoyolu'na doğru girmek üzereyim. E, şuradan hemen cruise'a bastığımda yüz, yüz on, yüz ona kadar bir parmağımızla çıkartalım. Burada yüz yirmi kilometre maksimum hıza kadar izin veriliyor. Şimdi biraz tırmanma rotası, kamyonları da meşgul etmemek adına yüz on kilometre hızla tırmanıyoruz. Biraz motor sesini duyduk ama rahatsız edici bir motor sesi yok. E, dediğim gibi dört silindirli benzinli atmosferik bir motor. E, titreşim ya da dediğim gibi gürültü yok. Motordan kabine yansıyan rahatsız edici bir seviyede. Şanzıman da bu altı ileri otomatik şanzımanla vites geçişleri pürüzsüz ve akıcı bir şekilde gerçekleşiyor. E, hem sürüş sırasında e, bir konfor eksikliği yaratmıyor hem de hızlanma isteklerinde motorun el verdiği ölçü, ölçüde destek oluyor. Yani şimdi araçsız olduğumuzu varsayarsak gaz pedalına tam olarak bastığımızda hızlanmak istiyoruz. E, şanzıman altıdan beşe mesela vites oranını çekiyor şu anda. Ama tabii motorun e, el verdiği, gücünün el verdiği ölçüde de yeterli bir şekilde hızlanıyor. Zaten şehir otomobili olduğunu e, bilmek lazım i yirminin. Motor seçenekleri de buna göre. E, Türkiye'de üretiliyor bu otomobil ve daha performanslı bir versiyonu da çıkacak. İşte o zaman asıl performans e, konuşulabilir. E, N nine'da yanılmıyorsam ismi o yeni çıkacak olanın. E, Türkiye'de üretilecek de en güçlü otomobil olduğu söylenmişti. Bakalım onu da tabii heyecanla bekliyoruz. Tünele girdik. Tünelde genelde anlatmayı durdururum ama iç aydınlatmaları size hemen göstermek istiyorum. Hemen telefonun önünde bir mavi aydınlatma ve kapı içlerindeki mavi aydınlatmaları görüyoruz. Gecede ya da karanlıkta da oldukça hoş gözüküyor iç mekan. Otomobilin iç mekanındaki e, sürüş sırasında bize neler hissettirdiğini e, birazcık daha anlatayım. E, on nokta yirmi beş inçlik e, multimedya ekranı ve gösterge grubu dijitalden bahsetmiştim otomobilin içini anlatırken. E, burada hani sürücünün gözünü yormayacak, e, işte gö- görüşünü engellemeyecek bir pozisyonda ve ikisi de gayet net bir şekilde e, izlenebiliyor. E, bu da tabii büyük bir avantaj ve sürücünün ulaşabileceği noktada. Aynı zamanda bu tablet dokunma hassasiyeti sunuyor olması da kullanımı kolaylaştırıyor. E, mesela uzun bir yolculuktayız. Gene cruise kontrolümüzü açtık, seyahat ediyoruz diyelim ve otomobilde biraz canımız sıkıldı. İşte canlı orman sesi, kuş sesleri geliyor. Sakin deniz dalgaları, yağmurlu gün, açık kafe.
Kafedeki o çatal bıçak sesleri. Bir de karlı köy var en sonda. Karda yürüyen birisinin ayak sesleri. Evet, böyle enteresan oyuncaklar da yapılmış. Ee, güzel bir şey. Yani bunlara ihtiyaç var mı? Yok ama işte otomobile değer katan detaylardan bunlar. Ee, gayet e, bence hoş olmuş. E, test aracımız işte dediğim gibi bir nokta dört litrelik motora sahip olduğu için bunda bir sürüş modu yok. Sürüş kişiselleştirme yapılamıyor ama ekran kişiselleştirilebiliyor. Yani gösterge grubu. E, bunu hemen ayarlardan e, araç ayarlarıydı zannedersem. Evet, gösterge paneline tıklıyoruz. Tema seçin diyor. Şimdi burada A, B, C ve küp diye dört tane tema seçeneği var. Ben A temasındaymışım. Klasik gösterge. B teması da böyle sportif karbon fiberde böyle zemini varmış gibi gözüken bir grafik var. C de biraz modern, klasiğin bir tık moderni. Bir de küp diye böyle enteresan bir e, gösterge grubu teması var. Ben tekrar A'ya geçeyim, daha net gözüküyor. E, sürüş modu olan o bir sıfır turbo benzinli motorda ise hemen bu e, vites kolunun önündeki park sensörü düğmesinin yanında bir de sürüş modu düğmesi var. Oradan seçerek e, sürüş modları arasında değişiklik yapılabiliyor. Hem vites tepkileri hem gaz tepkileri oradan ayarlanabiliyor. Direksiyon sertliği de değişiyor. Ama bu aracımızda böyle bir özellik yok. Genel olarak e, yoldaki e, akıcı bir şekilde ilerlemesini ve yüksek hızlarda da güven vermesini sağlamaya başarmış Hyundai mühendisleri yeni nesilde. E, direksiyon geri bildirimi gayet yeterli. E, ve otomobilin de artık daha oturaklı olduğunu söyleyebilirim. Bu süspansiyonun sert olmasıyla da biraz alakalı. E, arkalarda önde MacPherson süspansiyon bağlantıları, arkalarda da torsiyon tipi bağlantılar var. E, bu tabi biraz arkada mesela şu viyadük geçişlerinde arkadaki sarsıntının birazcık daha fazla olduğunu hissediyorum. Bozuk zeminlerde daha fazla hissettiriyor ama sürüş güvenliği açısından bir dezavantajını görmedim. Ee, şimdi birazcık süratimizi yükseltelim. Motor tepkilerine hem biraz daha bakalım. Manuel olarak da vites kolunu sürücü kendisine çektiğinde e, vites seçimi yapabiliyor. altıncı oranda hala yukarı vites atabilirsiniz diyor bir uyarı çıktı. Enteresan da o. Şimdi mesela gişelerde yaklaştık, yavaşlayacağız. Frenimize basıyoruz. Motor freni yapmak istediğimizde direksiyon arkasında bir e, vites değiştirme kulakçığı yok. Vites kolunu küçülterek motor frenini de yaparak güvenli bir şekilde yavaşlayabiliyoruz. Ki buna pek gerek de bırakmıyor açıkçası. E, şanzıman vites oranları gayet e, iyi ayarlanmış. Yavaşlarken de destek oluyor sürücüye.
Evet, Hyundai i yirmi ile bugünün sonuna geldik. Bir özet yapmamız gerekirse benzinli motor ve otomatik şanzıman ikilisinin makul hızlanma ve tüketim dengesini kurduğunu söyleyebiliriz. Yeni nesille birlikte artık daha e, kaliteli bir sürüş hissi elde edilmiş. E, bu da kompakt sınıf müşterisinin bile beğenisini kazanabilecek bir özellik olarak Hyundai i yirmide karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda gene bir üst segmentin müşterisini memnun edebilecek elektronik donanımları, bu dijital gösterge grubu ve multimedya ekranıyla da tatmin edici bir paket sunuyor. E, genel olarak dediğim gibi artık sınıfının liste başına yerleşebilecek bir yapıda Hyundai i yirmi. Evet, söyleyeceklerim bu kadar i yirmi ile ilgili. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Ee, bir sonraki otomobilde görüşmek üzere. Lütfen kanalı takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.